Altınkum Emlak'tan herkese merhabalar. Bugün Aydın Didim Mavişehir Mahallesi'ndeyiz. Denize sadece 150 metre mesafede bulunan full deniz manzaralı 200 metrekare arsa içerisinde 3+1 açık mutfaktan oluşan müstakil villamızın sunumunu yapmak için geldik. Villamızın fiyatı 600.000 Euro. 600.000 Euro üzerinden de pazarlığımız bulunmaktadır. Gerçekten çok güzel bir deniz manzarasına sahibiz. Didim'in yine güzel plajlarından biri olan Mavişehir plajına da sadece 150-200 metre mesafede bulunuyoruz. Triplex bir villa gezeceğiz. Çift teraslı, full akıllı sistem, alttan ısıtmalı, yerden ısıtmalı aynı zamanda villamız. Müstakil havuzumuz bulunuyor. Ufak da bir peyzaj alanımız bulunmakta. Tamamen tam müstakil bir villa gezeceğiz. Dilerseniz fazla vakit kaybetmeden villamızı tanıtmaya başlayalım. Tam köşe başı bir konumdayız. İki tane yaya girişimiz bulunuyor. Otopark konulmamış. Arsamız 200 metrekare. Biraz arsamız ufak olduğu için araç otoparkımız bulunmuyor ama bu önümüzdeki alan park ve bahçe olarak geçiyor. Buraya aracınızı park edebileceğiniz bir alan bırakılmış. İki tane yaya girişimiz bulunuyor dedik. İlkinden hemen şöyle giriş yaptık. Burada evimizin müstakil havuzu bulunuyor. Denge deposu motor alanı buraya bırakılmış. Yapay şelalemiz var tam karşıda bir tane. Hemen bu köşede de bir veranda alanımız var. Buranın yine üstünü de kapatabilirsiniz. Bir kamelya alanı kendinize oluşturabilirsiniz. Bahçe takımınızı, bahçe mobilyalarınızı koyabileceğiniz yeterli bir alanınız var. Hemen burada da ufak bir peyzaj alanımız bulunuyor. Çim çalışmamız yapılmış. Güzel ağaçlarımız ekilmiş. Çam ağacını görüyorum. Güzel ağaçlarımız ekilmiş. Yeşillendirme çalışmamız yapılmış. Hemen buraya da bir duş yeri bırakılmış. Tabi duş başlıklarımız da yine müteahhit firma tarafından yapılacak. Şu an daha takılmamış durumda. Dediğim gibi burada bir havuzumuz var. Havuza da fazla ihtiyaç yok. Zaten denize gördüğünüz gibi 150-200 metre mesafede bulunuyoruz. Yine de burada serinleme amaçlı ufak bir havuz da düşünülmüş durumda. Gerçekten çok güzel bir manzaraya sahibiz. Daha çok bu manzara Akbük tarafında oluyor ama Didim'de de nadir rastladığımız güzel manzaraya sahip bir villa geziyoruz. Hemen burada da bir peyzaj alanımız var. Dediğim gibi limon ağacı var, çam ağaçlarımız ekilmiş, çim çalışmamız yapılmış. Güzel bir sade, şık peyzaj çalışmamız da bulunuyor. İki tane yaya girişimiz var demiştik. Diğer yaya girişimiz de hemen burada yan yoldan da yaya girişimiz bulunmakta. Burada çelik kapımızın önündeyiz. Hemen şöyle çelik kapıdan içeri giriş yapmak istiyorum. Seni içeriye alacağım.
İçeri kapıdan giriş yapar yapmaz bir koridor alanı bizi karşılıyor. Sağ tarafımda vestiyer alanı yapılmış. Güzel beyaz renkte kapaklarımız var. İçerisinde de yine bir aynalı yer bırakılmış durumda. Ayakkabılarınızı koyabileceğiniz, elbiselerinizi asabileceğiniz yeterli bir alanınız var. Sol tarafımda WC lavabo alanımız var. Havalandırma penceremiz bırakılmış. Gömme rezervuarımız ve Hilton lavabomuz da bulunuyor. Buradan da üst kata odalarımıza doğru çıkış yapıyoruz. Hemen burada da salon ve mutfak alanındayız. Yeterli bir alanımız var. Gayet geniş mutfak dolaplarımız bulunuyor. Yeterli bir kullanım alanına burada sahipsiniz. Yerlerde seramik çalışmamız, tavanda spot led aydınlatmalarımız ve ortada da güzel bir avizemiz bulunmakta. Yine burada da dışarıdaki o havuz alanına çıkış yapabileceğimiz boydan pencerelerimiz bulunmakta. Burada şöyle açalım, su sesi de kulağınıza gelsin. Burada havuz alanına çıkış yapabilirsiniz. Televizyon ünitesi yerimiz hemen buraya düşünülmüş. Burada uydu çıkışlarımız ve evimizin fiber internet altyapısının kabloları dışarıya verilmiş durumda. Aynı zamanda evimiz merkezi klima sistemine sahip. Tek bir motordan evinizin bütün ünitelerini, iç ünitelerini kontrol edebiliyorsunuz. Hemen burada da evimizin audio marka akıllı ev sisteminin kontrol paneli bulunuyor. Full akıllı sistem demiştik. Villamız burada yine güzel dolap yapılmış durumda lake malzemeden. Hemen burada da mutfağımız bulunmakta. Beyaz ve siyah renklerde güzel bir renk uyumu yakalanmış. Mutfak dolaplarımız var. Beyaz renkte tezgahımız bulunuyor. Yine beyaz renkte bir çelik evye kullanılmış. Yan bahçeye bakan bir havalandırma ve servis penceremiz bulunuyor. Hemen burada mikrodalganızı, fırınınızı koyabileceğiniz bir yer bırakılmış. Bulaşık makinesi yerimiz hemen burada. Buzdolabınızda koyabileceğiniz yer burada bırakılmış. Ankastre setiniz ve davlumbaz yeri de buraya düşünülmüş. Dediğim gibi gayet geniş bir mutfağımız var. Salonumuz da yeterli bir büyüklüğe sahip. Kullanışlı, güzel. Bahçeye çıkış yapabileceğimiz boydan pencerelerimiz var. Bütün pencerelerimizin otomatik panjur sistemi de bulunmakta. Salondan bile deniz manzarasına sahibiz. Az sonra terasa çıkacağız. Manzarayı daha da güzel göstereceğiz sizler için. Şimdi üst kata odalarımıza doğru çıkalım. Basamaklarımız mermerle kaplanmış durumda. Burada bir tane üst tarafı sabit, alt tarafı çift açılımlı bir havalandırma ve aydınlatma penceresi bırakılmış merdiven arasında. Üst katta da hemen burada bir koridor alanımız var. İki tane yatak odamız bulunuyor. Bir tane de genel kullanım banyo lavabomuz var. Şöyle hemen ilk odamızdan başlayalım. Burada evimizin ilk yatak odası var. Yine yeterli bir büyüklüğe sahip. Yerlerde seramik çalışmamız var. Tavanda spot aydınlatmalarımız, ortada güzel bir avizemiz bulunuyor.
Tam karşıya yatak başlık yerimiz düşünülmüş. Yatak başlığı için iki tane prizimiz bırakılmış. İki tane de gece aydınlatması bırakılmış. Yine yatak başlığının arkası da duvar kağıdıyla kaplanmış durumda. Bir tane Fransız balkonumuz var burada. Hemen şuraya da çift açılımlı bir pencere bırakılmış. Buradan da manzarayı görebilmemiz için sabah uyandığınızda direkt bu manzaraya karşı uyanıyorsunuz. Televizyon ünitesi, özür diliyorum, televizyon koymak isterseniz de burada uydu çıkışları bırakılmış. Yine merkezi klima sistemimizin çıkışları da dışarıya verilmiş durumda. Hemen burada ikinci yatak odamızdayız. Yine yerlerde seramik çalışmamız, tavanda spot led aydınlatmalarımız var. Yatak başlık yeri tam karşıya düşünülmüş. Yine farklı bir duvar kağıdı da bu duvarda, yatak başlığının olduğu duvarda farklı bir duvar kağıdı kullanılmış. İki tane gece lambamız, iki tane de priz bırakılmış yatak başlığı için. Bir tane Fransız balkonumuz var burada. Hemen burada da bir tane normal açık balkonumuz var. Şöyle hemen balkonumuzu da gösterelim. Balkondan da güzel bir doğa, şehir, deniz manzaramız, bütün manzaralar bu villada bulunmakta. Gerçekten çok güzel bir manzaraya sahibiz. Burada da genel kullanım bir tane banyo lavabomuz var. Bir tane duşakabin düşünülmüş buraya. İçeride gayet geniş bir alana sahibiz. Havalandırma penceremiz burada bırakılmış durumda. Duş yerinin içerisinde bir tane niş bırakılmış buraya. Banyo bataryalarımız da takılmış durumda. Hemen burada Vitra marka gömme rezervuarımız. Onun yanında da Hilton lavabomuz var. Havlularınızı, özel eşyalarınızı koyabileceğiniz dolaplar burada bulunmakta. Triplex bir villa gezeceğiz demiştik. Şimdi en üst kata, terasımızın olduğu kata doğru çıkıyoruz. Villamızın iskanı alınmış, oturumda ve hiçbir resmi evranda bir sıkıntı bulunmamakta. Teras katındayız. İki tane terasımız bulunuyor. Bir tane odamız, bir tane de genel kullanım banyo lavabomuz var. Hava çok sıcak. Biraz hızlı anlatmaya çalışıyoruz. Kusura bakmayın. Burada arka cepheye, yan cepheye daha doğrusu bakan terasımız var. Yine buranın etrafında dilerseniz cam balkonla kapatabilirsiniz. Üstünü müteahhit firmamız kapatmış. İçerisinde de spot aydınlatmalar bırakılmış durumda. Yan yola bakıyor bu. Yan yola ve diğer taraftaki komşumuza bakıyor bu terasımız. Biraz sonra ön cephedeki terasımıza geçeceğiz. Oradan çok güzel bir manzaraya sahibiz. Hemen burada genel kullanım banyo lavabomuz var. Bir tane duş yeri düşünülmüş burada. Çamaşır makinenizi, kurutma makinenizi koyabileceğiniz bir alan yapılmış durumda burada. Havalandırma penceremiz var. Vitra marka gömme rezervuarımız, duş yerimiz ve Hilton lavabomuz da buraya konumlandırılmış. Hemen burada evimizin 3. yatak odası var.
Burada üçüncü yatak odamızdayız. Gayet geniş bir kullanım alanına sahip. Yatak başlığımız buraya düşünülmüş. Bir tane Fransız balkonumuz var yan yola bakan. Hemen burada da terasa çıkış yapabileceğimiz boydan pencerelerimiz var. Dilerseniz terasa koridordan da çıkış yapabilirsiniz. Oradan da kapı bırakılmış. Odamızın içerisinden de terasa çıkış yapabiliyoruz. Evet, şöyle bir manzarayı şöyle tam köşeden istersen detaylı bir şekilde manzaramızı gösterelim. Çünkü bu evin olayı bu manzarası. Güzel şehir, doğa ve deniz manzarasına sahibiz. Etrafımızda çok fazla yapı bulunmuyor. Güzel yeşillikler de bulunduğu için gerçekten güzel bir manzaramız var. Mesela önümüz full yeşil alan. Doğa manzaramız da gayet güzel görünüyor. Denize de zaten çok yakınız. Hani şöyle 2-3 kilometre uzaktan denizi görmüyoruz. Denizin dibindeyiz. 150-200 metre. Şöyle hemen plajı göster istersen. Orada şemsiyelerimiz açmışlar plajın kenarında. Mavişehir Pazarı'na yazın 7/24 açık Mavişehir Pazarı. Mavişehir Pazarı'na 200-300 metre mesafede bulunuyoruz. Yine plaja 150-200 metre mesafedeyiz. Evet, bugün Aydın Didim Mavişehir Mahallesi'ndeydik. 200 metrekare arsa içerisinde 3+1 açık mutfaktan oluşan müstakil villamızın sunumunu yaptık. Villamız full deniz manzaralı, müstakil havuzlu ve peyzaj kullanım alanlarına sahip. Villamızın fiyatı 600 bin euro. Bu fiyat üzerinden pazarlığımız da bulunmaktadır. Bu villayı canlı görmek isterseniz sol üstteki iletişim numarasından bizimle iletişime geçebilirsiniz. Sizin fikirleriniz de bizim için çok değerli. Villa ile ilgili fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi, Altınkum Emlak YouTube kanalına abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Sizi manzarayla baş başa bırakıyorum.